Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu sabah biz Sapa'dan ayrılıyoruz. Dün gece Ha Long'da otel rezervasyonumuzu yaptık. Ve gece yarısından sonra da otobüs biletimizi aldık. Biraz sıkıntılı oldu. Konfirmasyon falan gelmedi geç saat olduğu için. Bu sabah geldi. Şimdi biz buradan geldik biletimizi almaya. Biletimizi de aldık. Şimdi otobüsü bekleyeceğiz. Otobüsler şöyle. Bakın böyle büyük. Bunlar kabinli otobüsler dediğimiz gibi. Şimdi buradan bizim yolculuk böyle 10 saate yakın olacak. Bunun ilk kısmı buradan Hanoi'ye gidiyor direkt. Hanoi'den aktarma olacağız. Kabinli otobüsten VIP minibüse bineceğiz. Oradan da daha öyle 2,5-3 saat yolumuz var. Hanoi'den Ha Long'a varmak için. Şimdi bu yan tarafta biz burada ajantanın ofisinin önündeyiz. Sao Viet ajantası önündeyiz. Bekliyoruz otobüsümüzü. Görüyorsun içeride böyle kabinler ayrı ayrı. Kişiler bir kişilik kabin. Şöyle yan tarafımızda da esasında bakarsak bu meydanın öbür tarafı şöyle size göstereyim. Otogar burası. Bizimki otogarın yanından kalkıyor. Yani Sapa'nın ana otogarı burası. Görüyorsunuz. Acentalar, bilet acentaları falan hepsi içeride. Çeşitli firmaların. Otobüsler de zaten binanın içine giriyor arka taraftan. Oradan çıkıyorlar. Size bu bilgiyi vermek istedim. Şimdi bekliyoruz. Bizimki biraz sonra kalkacak. 15-20 dakika sonra kalkar. Yanlışlıkla biz buna bindik. İyi ki farkına vardık. Varış yerleri aynı değilmiş. Onun için. Şimdi şöyle bir problem var. Siz bu otobüsler çeşitli yerlerden kalkabiliyor. Kalkış noktasında. Yani bir otelin önünde, otogardan, yani meydandan falan olabiliyor. Ondan sonra siz otobüsü bileti rezervasyonu yaparken internetten daha doğrusu bir problem var. Yaparken yani kalkış noktanızı ve gittiğiniz yerde de 4-5 yerde durabiliyor. Yani otel olur, meydan olur, otogar olur. Onu evvelden seçmeniz lazım.
Yoksa sıkıntı olabilir. Yani size otele en yakın noktaya gidebilmesi için siz en yakında olan onların duruş noktasını seçmeniz lazım. Burada da size en yakın kalkış noktasını seçmeniz lazım. Öyle bir durumda. Yani hepsi bu. Şimdi biz böyle bavullar hazır, çanta hazır. Didi hazır mı bilmiyorum. Didi hazır mı? Didi nerede?
Hazır hazır Didi hazır.
Didi hazır. <laughs> Bekliyoruz böyle. Şimdi birazdan bu kalktıktan sonra bizimki gelir. Böyle devam ederiz. Hoşçakalın arkadaşlar. Yolda ki buluşmak üzere. Evet, mümkün olduğu yerde açarız gene.